Merhaba, ben Bağnu Çorakcı. Kanalıma hoş geldiniz. İnsanlar bana hep zarar veriyor düşüncesini nasıl dönüştürebilirsin? Bu sadece onların yaptığı değil, senin içindeki bir yaraya dokunan bir şey de olabilir. Birini seviyorsun, güveniyorsun, kalbini açıyorsun ve bir gün hiç beklemediğin bir yerden canın acıtılıyor. Sonra bir başkası geliyor. Bu kez farklı olacak, biliyorum diyorsun. Ama yine inciniyorsun, yine kırılıyorsun, yine üzülüyorsun ve yine hayal kırıklığı. Ve içinden şu cümle geçiyor. İnsanlar hep kuyumu kazıyor, bana zarar veriyor. Peki bu gerçekten doğru mu? Yoksa sadece bir yarana dokunulduğunda çıkan bir çığlık mı? İşte bugün bunu konuşacağız. Yalnız bu düşünceyi değil, o düşüncenin altındaki yarayı bulacağız, fark edeceğiz. Ve belki sen bu videoyu kapattığında ilk kez o yarayı sevgiyle sarabileceksin. Bir çocuk düşün, anlatmak istiyor, anlaşılmak istiyor ama hiç ciddiye alınmıyor. Ya da sürekli eleştiriliyor, susturuluyor ve çocuk zamanla şunu öğreniyor. İnsanlara kalbimi açarsam canım acır. Ve o çocuk bir gün büyür. Artık yetişkin bir bedenin içindedir. Ama içindeki o küçük parça hala şunu söyler. Çok yaklaşma, kırılacaksın. Çok güvenme, üzülürsün. Ve ne yazık ki bu ses bir inanca, bir kalıba dönüşür ve o inanç da bir gerçeklik yaratır. Bilinçaltı inançlarımız sadece nasıl düşündüğümüzü değil, nasıl yaşadığımızı da belirler. Eğer derinlerde insanlar bana zarar verir diye bir kayıt taşıyorsan, bu kaydı tekrar tekrar doğrulayacak insanları seçersin ve onları da kendi hayatına çekersin ve hiç farkında olmadan. Evet, onları hayatına sen çağırırsın. Çünkü tanıdık olanı çekmek, işte bilinçaltı için tanıdık olanı çekmek çok güvenlidir. O yaraya benzerleri tanır ve tanıdığı şeyi kontrol edebileceğini düşünür. Bu yüzden seninle ilgilenmeyeni seversin. Yarını belli olmayan arzularsın ve seni incitenin peşinden gidersin. Çünkü bilinçaltın şöyle der: bunu iyileştirirsem bu döngü biter. Ama iyileştirmek için önce fark etmek gerekir. İnsanlar bana zarar veriyor bir kurban cümlesidir. Ama kurban olmayı seçmek çoğu zaman farkında olmadan olur. Çünkü kurbanlık bize çocukken öğretilmiştir. Kurban zihni sürekli şunları söyler. Ben masumum, onlar kötü, ben iyi niyetliyim, onlar kıymetimi bilmiyor.
Ben sevdim, onlar beni kırdı. Ama farkındalık zihni başka bir yerden bakar. Bu deneyim bana neyi öğretiyor? Hangi sınırımı koruyamadım? Neden bu ilişkiye, bu söze izin verdim? Ve en önemlisi, ben kendime ne zaman zarar veriyorum? Çünkü çoğu zaman insanlar değil, biz kendi kendimize zarar veririz. Kendimize ihanet ederiz. Kendi kalbimizi yok sayarız ve sonra bunu başkalarına yansıtırız. Peki biz bu düşünceyi nasıl dönüştürmeliyiz? İlk önce fark et. İlk adım bu düşüncenin sende ne zamandan beri var olduğunu hatırlamaktır. İlk kimden duydun? İlk ne zaman bana zarar verildi hissi yaşadın? İlk hangi yaşta bu savunma duvarını ördün? Ve ikinci olarak kabul et. Ama kendini suçlamadan bu düşüncenin seni bugüne kadar koruduğunu kabul et. O cümle seni hayal kırıklıklarından, tekrar kırılmaktan sakınmak için vardı. Ama artık seni korumuyor. Sadece seni sınırlandırıyor. Ve üçüncü olarak sorumluluk al. Ben buna nasıl izin verdim sorusu kendimi suçlamak değildir. Bu kendine güç vermektir. Çünkü senin enerjin, senin alanın, senin sınırların varsa kimse sana kolayca zarar veremez. Ve dördüncü olarak yeni bir inanç seç. İnsanlar bana hep zarar veriyor yerine ben artık kendimi sevgiyle koruyorum de. Ben artık güvenli bağlar kuruyorum de. Ben artık sınırlarımla seviliyorum de. Çünkü gerçek dönüşüm yeni bir bakış açısıyla başlar. Ve iyileşmiş bir sen, işte o zaman o duygu başka insanları sana çeker. İçindeki yara insanları seçer. Ama içindeki sevgi de insanları seçer. Ve sen artık o yarayı fark ettiysen, onunla oturup sohbet ettiysen, ona sarıldıysan artık başka insanları çağırırsın hayatına. Artık seni yaralayanı değil, seni büyüteni seçersin. Artık seni görmeyeni değil, sana gözlerini sevgiyle açanı seçersin. Çünkü sen kendini gördükçe görülmeye başlarsın ve o zaman bu cümle geçmişte kalır. İnsanlar bana zarar veriyor değil, ben artık kendime zarar vermeyi bıraktım. Ve işte o zaman hiç kimse sana gerçekten zarar veremez. Çünkü sen artık kendine zarar vermeyen bir kişisindir. Sana kalbimle sarılıyorum. Bu sözleri bir zamanlar kendine fısıldamış tüm parçalarınla birlikte sen artık güçlüsün. Ama bu sert olduğun için değil, yumuşak kalabildiğin içindir. Hepinize kalbimle sarıldım. Senin ışığını görmek bir onur.